Burası Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli kalkınma ve eğitim projelerinden bir tanesi olan köy enstitülerinin en doğudaki ve en çok ışık saçan, en iz bırakanlarından bir tanesi olan Cilavuz Köy Enstitüsü'nün bulunduğu topraklar. Gün olur, seçim olur. Sol partiler, sosyal demokrat partiler açısından sıkıntılı zamanlar olur. Bir bakarsınız bir yerde bir tohum yeşermiş. Ona baktığınızda orada mutlaka bir köy enstitüsü vardır. Bunun adı Türkiye'nin dört bir yanında o köy enstitüleriyle anılır ve o ilçelerde, o beldelerde Cumhuriyet ateşi, gerçek vatanseverlik, öyle hamasi milliyetçilik değil, gerçek Atatürk milliyetçiliği, bu ülkedeki herkesi, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesi eşit gören, herkese eşit hizmet etmek isteyen, herkesin haklarını savunan, demokrasiye inanan, insan haklarına inanan, birlik beraberliğe inanan kim varsa emin olun ki hep o topraklarda Atatürk'ün saçtığı tohumların verdiği filizlerdendir. Ben buraya daha önce milletvekiliyken uğradım. Grup başkan vekiliyken geldim. Belediyemizi, partimizi ziyaret ettim. Buradaki bütün esnafı teker teker gezdik. Tek tek o zaman konuştuk. Ben tabii burayı çok kıymet verdiğim bir yer olarak hep hatıralarımda en iyi yerlerde sakladım. 9052 kişinin bulunduğu bu Cilavuz'un Türkiye'nin dört bir yanında binlerce temsilcisi var. Vaktiyle köy enstitüsünden mezun olan 1250 tane Cumhuriyet ateşi buradan Anadolu'ya dağıldı. Anadolu'yu ellerindeki aydınlanma meşalesiyle aydınlattılar. Köylerde öğrenci yetiştirdiler. Onların öğrencileri öğretmen oldu, kaymakam oldu, doktor oldu, defterdar oldu ve bu Türkiye'ye, bu ülkeye çok güzel hizmetler yaptılar. O anlamda ilçe başkanımızın şahsında, belediye başkanımızın şahsında, bütün Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün şahsında Cilavuzluları ayrı ayrı selamlıyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Hepiniz bizler için çok kıymetlisiniz.
Tabii Başkanımız Oğuz Yantemur buradan önce Sakarya'ya gitti, orada öğretmenlik yaptı. Daha önce konuşmuştuk kendisiyle. Sonra çeşitli görevlerinden sonra geldi, memleketinde iki dönemdir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dalgalandırıyor. Bana biraz önce yukarıda dedi ki size bir sunum yapayım. Dedim senin hakkında bütün bilgiler var bende. Önümde duruyor. Sonra mikrofonu verdim. Sunumu dedim susuzlulara, cilavuzlulara yap. Benim notlardan kendi yaptıklarını gayet güzel okudu. Halk ekmek fırınını anlattı. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Burada ucuza Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli projesi ilk Ankara'da, İstanbul'da olan, sonra bütün Türkiye'ye yayılan, şimdi de her yerde belediye başkanlarımızın yapmış olduğu bu halk ekmek projesini ta bu sınıra kadar taşıdığı için kendisini yürekten kutluyorum. Hepinizden bir kocaman alkış alalım. Buraya birçok araç gereç kazandırdı. Pek çok sıkıntısı olmasına rağmen kar küreme araçları aldı, kepçeler aldı, kamyonlar aldı, hizmet araçları kazandırdı. Daha da ihtiyaçları var şüphesiz. Türkiye Belediyeler Birliği, SODEM, SODEMSEN üzerinden elimizden gelen katkıları buralara sağlayacağız. 5000 metrekare taş döşemiş. Ben geçen geldiğimde bir taş arıyordu, bulacağım, döşeyeceğim, yapacağım diyordu. O işleri de halletmiş. İçme suyu şebekesini iyileştirmiş. Canlı hayvan pazarını açmış. Çiftçilere kişi başına 900 kilo arpay buğda dağıtmış. Orada önemli bir tohum sıkıntısı olduğu bir sürede arpa ve buğday tohumu dağıtmış. Övünüyor haklı olarak. Şefkat evini anlatıyor. Televizyonlarda izledik, gurur duyduk. Daha Türkiye'de bu hayvan hakları meselesi bu noktaya gelmeden önce örnek projelerden bahsetti. Büyük şehirler dahil en iyisi biziz dedi. Akşama vallahi Ekrem Başkan sana Habertürk'ten cevap verebilir. Çünkü o da çok övünüyor.
Evet, evet.
Sahiplen İstanbul projesiyle. 9 bin nüfuslu bir yerin 16 milyon nüfuslu İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e kıyasen biz projemizde övünüyoruz demesi çok önemli. Ben birçok yere gidiyorum, geliyorum ama Cilavuz'a her geldiğimde bir ozan, bir şair, okumuş birisi, emekli bir öğretmen, emekli bir memur eline mikrofonu alıyor. Biraz önce olduğu gibi herkesin ilk iki kıtayı dinlerken aa ne güzel yazmış dediği, hayranlık duyduğu güzel şeyler söylüyor. Bu buranın kültürüne has, bu buranın tohumunun sağlam, mayasının kuvvetli, toprağının verimli ve insanının Cumhuriyet'in değerleriyle yetişmiş, onu özümsemiş insanlar olmasından kaynaklanıyor. Tabii belediye başkanımız buranın yerel sorunları için uğraşıyor, çırpınıyor. Ama bütün sorunları keşke imkan olsa çözse ama çözemez. Çözemediği için de biraz önce Cilavuz'un ismini bizden istedi. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olduğunda zaten özellikle tarihsel önemi olan bu köy enstitüsünün adıyla anılmasını yürekten istiyor. Ama iktidar olduğunda ayrıca Cilavuz'daki hayvancılıkla uğraşanlara, tarımla uğraşanlara, Cilavuz'un esnafına, Cilavuz'un emeklisine, Cilavuz'un memuruna da el uzatacak bir parti varsa o da adında Cumhuriyet Halk Partisi olan, halk olan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bugün 12.500 lira verdikleri, açlığa, sefalete mahkum ettikleri emeklilerin maaşlarını 14.000 lira yapmayı düşünüyorlar. Ya 14.000 lirayla acaba hangi milletvekilinin, hangi bakanın, Cumhurbaşkanının ailesinden hangisinin acaba bir hafta geçinmesi mümkün? Bir hafta. 14.500 lirayla emekliye geçin diyorlar. 17.000 liralık asgari ücrete bir yıl bir kuruş zam yapmadılar. Şimdi 22.000 yaptık diyorlar, zam yaptık diyorlar. 17.000 liralık asgari ücret geçen sene verildiğinde 5 tane çeyrek altın alıyordu. Bugün 22.000 lira daha Aralık ayı fiyatıyla ocağın başında 4,5 çeyrek altın alıyor. Geçen senenin yoksulluk sefalet ücreti dediğimiz asgari ücreti şimdiden yarım altın kaybetti. 2500 lira kaybetti. Asgari ücret alım gücünde 7500 lira kaybetti. 5000 lira zam yaptılar. Yani Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir hükümet çalışanın cebine Ocak ayında zam yapıp para koyacağını cebinden 2500 lira parayı çekti aldı. Şimdi emekliye aynısını yapmaya çalışıyor. Dün İstatistik Kurumu TÜİK %1 enflasyon açıkladı aylık. Oysa ENAG %3'e yakın açıkladı. Ne oluyor?
Son ayki enflasyonu 2 düşük gösterip %13 maaşına zam yapacağına memurun %11 yapacakmış. %16 zam yapacağına sigortanın 14 yapacakmış, hesap öyle. Oysa hemen meclisin toplanıp bu %11 dediğin zammı enflasyona uygun şekilde arttırmak lazım. Bugün TÜİK'in verdiği rakamlar, TÜİK neyin kısaltması? Tayyip Bey'i üzmeyen istatistik kurumunun baş harfleri. Ama bu kimi üzüyor? Bu Tayyip Bey'i üzmüyor ama eğer Cilavuz'da bir Tayyip amca varsa onu üzüyor. Cilavuz'daki emekliyi, Cilavuz'daki yoksulu, Cilavuz'daki esnafı, Cilavuz'daki köylüyü, tarımla, hayvancılıkla uğraşanları üzüyor. Burada zaten ya hayvancılık ya hayvancılığa yönelik tarım yapılıyor. Bunun dışında bir imkan yok. Buraların desteklenmesi lazım. Ayrıca rahmetli Ecevit zamanında ısınmak için yakılan kömüre %50 indirim yapılıyordu. Şimdi burada da kömür yakılıyor ya da Kars'ta da doğalgaz yakılıyor, Manisa'da da doğalgaz yakılıyor. Manisa'nın 3 katı fatura geliyor buraya. Manisa'nın yakılan kömürün Manisa'nın köyünde 3 katı kömür yaksan burayı ısındırtamazsın. %50 kömüre indirim vardı. Bunlar unutuldu ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında öncelikle her emekli bir asgari ücretin altında maaş almayacak, sonra 1,5 asgari ücrete çıkacak. Asgari ücret böyle sefalet maaşı olmayacak. Biz olsaydık 30 bin lira olacaktı. Asgari ücret ona göre olacak. Doğalgaz faturalarına Kars'ta, Van'da, Ağrı'da, Iğdır'da, Erzurum'da, Ardahan'da bu soğuk coğrafyalarda %50 indirim olacak. Kömür yakanlar kömürü, Karaoğlan Ecevit'in döneminde olduğu gibi kara elması kışın yarı fiyatına satın alacaklar. Esnaf desteklenecek, çiftçi desteklenecek, hayvancılık yapan desteklenecek. Yani herkesin yeniden yüzü gülecek. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında buralar bambaşka bir noktaya gelecek ama özellikle bu Cilavuz Köy Enstitüsü'nün hatırına onun yeniden bir müze olarak canlandırılması, en iyi hale getirilmesi, bir çekim merkezi olması, buralara yurt dışarıdan gelenlerin gidenlerin artması, buraların zorluğunu yıllarca kahrını çekmiş olanların yüzlerinin gülmesi için elimizden geleni yapacağız. Kucağında tutuyor Başak'ı, değil mi Başak? Başak'ın gelecekte yüzü gülsün diye Bu emektar dedesinin de yüzü gülsün diye Cumhuriyet Halk Partisi var gücüyle çalışacak. Bu parti sizin partinizdir. Siz bize sahip çıktınız yıllarca burada. Bayrağı dalgalandırdınız. İnşallah Türkiye'de de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı dalgalandığında biz de buralara sahip çıkacağız. Bu soğukta geldiniz, bizi dinlediniz, ev sahipliği yaptınız. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne, ilçe başkanımıza teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.